Nerede yaşıyor Golden Vize sahipleri? Golden Vize sahipleri daha fazla bu Atina'nın güneyi diyeyim. Paleofalero, Glifada, Pire, Kalithea, bunlar daha çok böyle ağırlıklı olan semtler. Marusi'de de var, başka yerlerde de var ama bütün bununla alakalı diyebileceğim şey çok çok daha fazla Atina'nın güneydoğusu ve güneybatısı. E, vatandaşlık hakkı ne zaman ve hangi şartlarda mümkün olur? Vatandaşlık hakkı eğer yedi sene sürekli burada kalırsanız ve burada kaldığınız sürede yüz seksen beş günden fazla kalırsanız vatandaşlık için başvuru yapmaya hak kazanırsınız. Vatandaşlık alırsınız diye bir şey yok. E, birden fazla ülkenin oturum iznine sahip olmak mümkün mü? Yunanistan bunu etkiler mi? Biz genelde işlem yaptığımız zaman eğer böyle bir oturum izni varsa onu çok fazla göster göstermiyoruz. Karışıklık yaratıyor. Ee, göstermemekte fayda var. Ee, Yunanistan'da sadece yazlık olarak kullanacağım bir evde oturum izni almak mantıklı mı? Ee, şu anda yazlıklar Yunanistan'da daha ucuz. Ee, fırsat diyebileceğim. Çünkü Atina ve büyük şehirler şişti, fiyatlar şişti oturum izninden dolayı. Orada bir şişme var, bir balon var. Ee, ama e, yazlık e, bana göre eğer kira getirisi düşüncesi çok ağırlıklı değilse yazlık bence mantıklı. Atina'ya bir, bir buçuk saat uzaklıktaki bütün yerlerde şu anda fiyatlar çok uygun. Türkiye ile kıyaslamıyorum bile. Ee, Türkiye'de göz, yani dürbünle göre, göreceğiniz yerler e, tabii yerine bağlı ama e, genelde Türkiye bu konuda daha pahalı.